Aha! Da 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 da. Allah belanı versin tüfek. Aha aha aha. Da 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 da. Allah belanı versin tüfek. İkinci. Kaçıncı tavşanı kaçırttırdı bana. Aha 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 aha. Aha aha. Gel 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 gel. Aha. Aha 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 aha. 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 Haksız bak. Ah. Ah. Ah ah ah. Ah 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 ah. Ah. Ah ah ah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aha. Aha. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Buradan buradan gel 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 gel. Yukarı mı? Tüh. Ya vallahi billahi bu tüfekten bıktım ben. Allah çarpsın bıktım ya. Gel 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 gel. Buradan aşağı aşağı aşağı. Aşağı git aşağı. Aha aha. Aha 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 aha. Hava bak diye orada tüy bak. Gel. Gel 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 gel. Haydi. Haydi. Heh. Doğrusun. Yürü. Tamam takıldı.
Abicim. Yani çok seviyorum tüfeğimi de. Ama böyle çok şey oluyor ya.